Evet arkadaşlar, test 46 soru 6'ya bakıyoruz. ABC dik üçgen BACA'ya eşit, yani ikizkenar dik üçgenmiş. Dolayısıyla taban açıları eşit ve aynı zamanda B, E ve C de açıortaylardır diyor. Yani buralar aslında 22,5 22,5. Burası da aynı şekilde 22,5 22,5 olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla BE ve CD açıortay olduğu için arkadaşlar AF'den olacaktır açıortay. Yani 45'e 45. AF'yi 6 santim vermiş. Arkadaşlar bakın şurası 6 santim. Bizden ADE üçgenin alanı istiyor. Şimdi arkadaşlar 90 22,5 buranın tamamı baktığımız zaman 22,5'ların karşıları eşit olmak zorunda. Yani AD ile AE kenarı birbirine eşit. AE X desek AD uzunluğundan olacaktır X. Şimdi burada şu benzerliğe dikkat edelim. Şu açı 45 derece. Arkadaşlar bakın 22,5 45, bir de büyük üçgene baktığımız zaman 22,5 45'ten şu açıyla buranın tamamı. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki açıya alfa dersek şuradaki açı da alfa olacaktır. O zaman 45 alfa beta dersek bakın alfa 45 bu açıdan olacaktır beta. Şu iki üçgen arasında benzerlik kuracak olursak x'in alfanın karşısı 6, diğer üçgende alfanın karşısı x, beta'nın karşısı x, beta'nın karşısı 6. Buradan x kare arkadaşlar 36'dan x uzunluğumuz 6 gelecektir. Peki dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısından 6 çarpı 6 bölü 2'den arkadaşlar ne olacaktır? 18. Doğru seçenek B şıkkıdır.